Merhaba arkadaşlar. Harika bir oyunla karşınızdayım. Beyaz taşlarda Mikhail Tal, siyah taşlarda Viladimir Bagirov. bin dokuz yüz altmış yedi yılına gidiyoruz. Tal oyuna E dört hamlesiyle başlamış. Bagirov'dan C altı Karokan savunması, D dört, D beş, E D, C D hamlesinin ardından C dört Karokan savunması, Panov atak. At F altı, at C üç, E altı, at F üç, fil E yedi hamlesinin ardından Tal burada C çarpı D beş hamlesiyle oyuna devam etmiş. Eğer hemen fil D üç çıkılırsa tempo kaybı, bu fil ile bir kez daha oynamak zorunda kalacak. Bunun olmasını istemiyor. C çarpı D beş, at çarpı D beşe şimdi fil D üç çıkıyor. At C altı, kısa rok, kısa rok, kale E bir, fil F altı ile D dört piyonu isteniyor. Fil E dört vezirin önünü açtı, piyonu korudu. At C E yedi. Çok güzel bir hamle. Atı olası durumlarda şah kanadına transfer edebilir. Aynı zamanda D beşteki alışlara tekrar atını bu mükemmel kareye getirecek. Vezir C iki, ver H yedi piyonunu. Arkadaşlar Stockfish'e göre doğru hamle H altıdır. Ancak Bagirov'u da haklı buluyorum. G altı. Gayet insani bir hamle. Konum sıfır nokta sıfır iken sıfır nokta altı yedi o civara geliyor. Yani pek de bir şey değişmiyor aslında. Yine de paylaşmak istedim. Şimdi Bagirov G altı hamlesiyle filim F altıda olası durumlarda G yediye yerleştirebilirim. Ama burada C birde hiç oynamamış fil H altı karesine geliyor. Tabii ki sadece fil H altı yüzünden mi bu G altı hamlesi kusurlu hamle? Hayır arkadaşlar. H dört, H beş G altı hamlesi yüzünden daha kuvvetli gelecek. Fil G yedi, fil çarpı G yedi, şah çarpı G yedi hamlesinin ardından fil çarpı D beş. Tal'den önemli bir karar. Arkadaşlar ben Tal'in buradaki hamlelerini çok beğendim. Özellikle bu filden vazgeçmesini. Rakibe diyor ki D beşteki alışları eğer piyonla yapacak olursan karşılıklı izole piyonlarla oynarız. Şimdi piyon yapısına baktığımızda Tal'in üç tane piyon adacığı var. Merkezde, vezir kanadında, şah kanadında. Ama Bagirov'un piyon yapısına baktığımızda iki tane piyon adacığı var. Yani şah kanadındaki piyonlar birbirini koruyor, ayrık değil, bir piyon adacığı. Vezir kanadındaki iki piyon birbirini koruyor, bir piyon adacığı. Yani piyon adacıkları az olan taraf avantajlıdır. At çarpı D beş, at çarpı D beş, piyonla alınırsa ne olacağını söylemiştim. Vezir çarpı D beş. Peki Tal neden bu şekilde değişimler yaptı? Arkadaşlar taş aktifliği için. Kale E beş, vezir D altı, kale D bir.
Tal'in taşlarının aktifliğine bakın. Şimdi F altı. Atın G beşe ve aynı zamanda E beşe herhangi bir taşın gelmesini engelliyor. Kale C beş, kale C yedi tempo ile şah çekmek istiyor. Şu an bir şey veriyorum emin değilim ama hem taş gelişimi hem de bu tempoyu kesmek adına fil D yedi. Fil D yedi hamlesine Stockfish'in önerdiği güzel bir varyant var. At E beş alınırsa fili koruyarak kaçmalı. Kale fedası, kale C yedi alınmak zorunda. Kale F yedi, piyona bir saldırı. Önce kale C sekiz, mat ister F üç, kale C altı ile bu piyonu da savunur. Konum artı sıfır nokta dokuz. Bir piyon üstün, veziri var Tal'in ama oyun kazanç olmadığını görüyoruz. At D iki çok güzel. Piyon alınırsa at E dört, fili koruyarak kaçılmalı. Tabii ki kale çarpı D yedi. Almak zorunda, vezir düşer. At D iki hamlesine fil C altı gelmiş. At E dördü kesti ama at C dördü kesemiyor. At C dört, vezir F dört, at E üç. Mükemmel. F üçteki at D ikiye, oradan tempo ile C dörde, şimdi E üçe geldi. D beş sürüşünü destekledi. Aynı zamanda G iki karesini savunuyor. Kale A D sekiz, kale C dört. D beş sürüşüyle kale ile vezire saldıracak, fili kazanacak. Vezir D altı. Ne demiştim arkadaşlar G altı sürüşü yapıldığında? H dört sürüşünü daha kuvvetli hale getiriyor. Şimdi Tal C, D ve E dikeyinde taşlarını mükemmel bir şekilde yerleştirdi. Başka zayıflıklar yaratmak peşinde. H dört. Kale F yedi. File oradan ayırdığında kale C yedi temposunu yemek istemiyor. H beş, fil D beş. Kale C beş, vezir F dört. At çarpı D beş. Piyonla alırsan karşılıklı izole piyonlarımız olacak. Kale ile alırsan yine aynı şey. E çarpı D beş. Kale C sekiz. Arkadaşlar eğer Bagirov kaleyi değişmeyi reddederse sekizinci yatay Tal'in olacak. Kale D üç, kale G üç gibi hamleler gündeme gelebilir. Tabii ki H G altı, H G altı hamlesinin ardından. Kale çarpı C sekiz, vezir çarpı C sekiz, kale E yedi açık hatta geldiğinde H altı güzel bir piyon fedası. Şah ile alınırsa vezir F sekiz, kale G yedi. Bu şekilde kimse oynamak istemez. Şah H altıda kale açmazdı. Vezir çarpı H altı hamlesine vezir D sekiz. H piyonunu verdi, merkezdeki piyonu alıyor. Kale piyonu tutarak kaçamaz. Kale F yedi, vezir çarpı D beş, vezir F dört, vezir E altı piyonu sürmek istiyor. Kale C yedi diğer açık hatta geldiğinde D beş. Vezir E beş, tabii ki vezirler değişilirse oyun beraberedir. Şah hemen F altıya girer. Hatta Bagirov'a üstün diyebiliriz. Vezir G dört. H beş ver veziri, vezir A dört.
Vezir E iki. Alabiliyorsan A yedi piyonunu al, kalen boşta. D altı. Kale C dört ver veziri, vezir kaleyi tutarak kaçmalı, vezir B üç. Kale C iki tehdit, vezir çarpı F iki, vezir G iki mat, aynı zamanda vezir çarpı F iki, vezir H dört, şah H bir, vezir F iki berabere konumu. Vezir çarpı B yedi şah temposuyla şah H altı, vezir F üç. Kaleyi tuttu, vezir çarpı F iki isteklerini tuttu. Vezir çarpı F üç, G çarpı F üç, kale C sekiz zorunlu. D yedi, D sekiz veziri aksi takdirde başka bir hamle engelleyemez. F dört. G beş sürüşüne bu piyondan kurtulmak istiyor. Kale D sekiz, D yedi gibi tempolu sürüşlerden kaçtı. B dört. Arkadaşlar konum sanki tale kazanç değil mi? Aslında değil, tamamen berabere. Şah G yedi, F beş. Şimdi G beş sürerse G altı özellikle E altı karesi mükemmel bir şekilde korunuyor olacak. Şahın girişleri engellenecek. Hiçbir şekilde piyona yaklaşamayacak. G çarpı F beş, şah G iki, şah F yedi, şah G üç, şah E altı, şah H dört, kale çarpı D altı, kale çarpı D altı, şah çarpı D altı, şah çarpı H beş. Oyun tamamen berabere. Arkadaşlar bu tempo nedir? Daha doğrusu tempo kaybı nedir? Güzel bir ders olsun bizler için. Videoyu durdurup düşünmenizi istiyorum. Bagirov nasıl oynarsa oyun berabere biter. Videoyu durdurup düşündüğünüzü varsayarak ben devam ediyorum. Bagirov şah D beş hamlesiyle berabere olan konumu sıfır nokta sıfır olan konumu artı altı buçuk değerine getirmeyi başardı. Oynaması gereken hamle şah E beş'ti. Şah G altı hamlesine şimdi hamlemiz F dört. Amaç piyonları şahtan uzaklaştırmak. Eğer bu konumda A dört sürülürse şimdi şah gönül rahatlığıyla yaklaşabilir. Çünkü piyon artık A ikide değil, şahın yaklaşabileceği durumda. Olayı anladınız değil mi arkadaşlar? Hatta burada önce F üç sürüşü. F üç piyonu G altı şahından çok uzaklaştı. Eğer piyonu çıkmak istiyorsan F iki piyonunu önce F altıya alacaksın. Dönüp paşa paşa F üç piyonunu almak zorundasın. İşte olay burada gizli. Rakibe tempo vermemek. Pekala şah E beş hamlesini arkadaşlar doğru hamle dedik. B dört oynasın. Aksi takdirde şahı H dörde gitmek daha kötüdür. Çünkü şah artık F beş ve F altı piyonuna yaklaşmak için iki hamleye ihtiyacı var. Belki burada direkt, hatta belki değil, direkt arkadaşlar şah gelebilir. Artık A iki piyonunu alabilir. Hemen gösterelim.
Şöyle şah çekilmek zorunda. Pardon, süremedim. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın aynı anda vezir çıktılar. Yani arkadaşlar burada amaç nedir? A iki piyonu nasıl Bagirov'un şahından uzaksa Tal'in şahından da F altı ve F beş piyonları uzak kalmak zorunda. Şah G altıya F dört ile uzaklaştıracak. Devamında F üç ile. Burada tabii ki F üç gibi bir hamle Tal yaparsa ciddi bir hata olur. Çünkü hemen şah E üçten girişler var. Olayı anladığınızı varsayıyorum. Burada şah D beş tempo kaybının başlangıcı. Şah G altı hamlesini hemen piyonları almak istiyor. F dört sürürse bu sefer F altıyı alacak. Şah G altı hamlesine bu konumda şah E beş oynarsa piyonlarımı tutuyorum. Bu sefer A dört hamlesiyle bu piyonu siyah şaha yaklaşmak artık tehlikeli değil. Eğer hemen uzaklaşırsa arkadaşlar alışlardan sonra görüyorsunuz Tal önce çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şah G altı hamlesine o yüzden gerçekten biraz karışmış olabilir ama detaylı olarak bu fikirleri anlatmak istedim. Yani olay tempo kaybıdır arkadaşlar. Piyonları rakibin şahından uzak tut ve kendi şahını da rakibin piyonlarına yakın tut. Şah C dört, şah çarpı F altı, şah çarpı B dört, şah çarpı F beş, şah A üç, şah E dört, şah çarpı A iki. Bu hamle hatalı değil arkadaşlar. Bilgisayar burada şah B dört öneriyor ama bir faydası da yok. F dört, A beş, F beş, A dört, F altı, A üç, F yedi hamlesine Viladimir Bagirov oyunu terk etmiş. Olası varyant nedir? Şah B bir, vezir A iki, vezir B dört, şah A bir. Şimdi şah ile oynarsa oyun beraber olacak. Vezir D iki, şah B bir ve şah D üç hamlesinden sonra vezir çıkarsa vezir C iki mat, at çıkmak zorunda. Buna da basitçe şah C üç. Şimdi atı oynamaktan başka çare yok arkadaşlar. C iki oynarsa da burada alıp alıp mat edecek. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.